Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta eşya modunu tanıtacağım. Ve bu güzel videoya geçmeden önce hemen alttan Muhammed Muaz TV kanalımıza ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yaptıysanız hemen hadi videoya geçelim. Şöyle bir hemen şunları silelim. Bunda bir şey yok. Hiçbir şey yok bunda. Sallayayım bunu. Buradan ikinci slota geçip buna geçebiliyorsunuz. Migration Factory Mod işte. Bu arada ben 1.12.2 sürümünde oynuyorum. İsteyenler benimle arkadaş olup oynayabilir. Burada eşyalarımız var. Ferit'teki gibi. Burada printer, computer, Tarım televizyonu bile var. Hediye kutuları falan var. Tabak var. Mutfaktaki eşyalarımız var. Değişik değişik şeyler var. Fotoğraf mı? Bir dakika ya. Bir şunu deneyeceğim. F5. Böyle koyalım. DVN. Evet, buraya bir şey yazdık. Hiçbir şey de yok. Bomboş. Kırın. Burada koltuk falan var. İşte. Burada trambolin var. Sonra ayna falan var. Bunların birçoğu zaten benim evimde olduğu için evde göstereceğim size bunları. Burada bıçak falan var. Bıçağı bir kere alalım. Şu televizyon kumandasını da alalım. Başka ne alalım? Bir tane şey alacağım. Şunu alacağım. Sonra da buraya geçip buradan mis gibi elmas setlerimizi alacağım. Şimdi geçelim oyunumuza. Böyle Allah kalamadım. Şöyle bir deyince böyle bıçak falan var. Gerçekten büyük bir hasar veriyor. Şak.
Kurban Bayramı'nda artık bunu bir keserim ben. Şimdi burada böyle televizyon kumandamız var. Evet, hiçbir şey yapmıyor tabii ki. Burada benim dışarıda yemek yeme soframız var. Burada trambolin var. F5. Point point diyor. Böyle zıplayabiliyoruz. Ve buradan da itibaren Cumhuriyet diyebiliyoruz. Sigma. Evet, böyle. Evim böyle. Burada yatağımız var, ışığımız var. Ufuktan bir ışık açıyor. Çünkü evet ışık var. Burada böyle bir şey var. Adını unuttum. Burada buzdolabı var. Mikser miydi ne bu? La işte burada elimizi yıkayabiliyoruz. Fış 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 yapabiliyoruz. Burada da şeylerimizi yıkayabiliriz. Üstümüzü kirlendiğinde yıkayabiliyoruz burada. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, ben geleceğim. Tamam. Buradan şimdi start deyince böyle bitiyor. Ve buradan da dışarıdan gibi böyle bunlar dönüyor. İstediğiniz zaman bunu durdurabiliyorsunuz. Böyle içinde kalıyor. Ben içinde bırakacağım şimdi. Burada Tarık'ın televizyonu var. Elinde kumanda olunca bir şey olmuyor. Böyle içinden bir kanal açabiliyorsunuz. Onu ben kanal buradan açmayı bilmediğim için bir şey yapmıyorum. Böyle ikisini de bunların açınca ben de böyle bir şey çıkıyor. Bunu kapatacağım çünkü bir şey yazdı yok. Burada başka ne var? Hiçbir şey yok. <laughs> Burada televizyon standı falan var işte. İçlerinde hiçbir şey yok tabii ki. Burada koltuğumuz var, oturabiliyoruz. Oh mis gibi. Yallah yallah. Gözleri bir anlı. Büyüdüm şimdi sakallandım. Tamam. Burada printer falan var. Kullanmayı bilmiyorum. Öğrenince tabii ki göstereceğim. Burada Bolu'nun videosundaki bilgisayar ve MineBay deposu var. Yani MineBay'in bilgisayarı var, sitesi var. Mavi kitap da var ama hiçbir şey yok. Göstereyim. Böyle bir zümrüt alabiliyorsunuz. Evet diyelim. Şifre çık. Tamam. Şimdi sizin güldüreceğim. Hadi güldüreyim size. Evet, bu arada evde böyle ışıklar falan var. Ama çalışmıyorlar. Burada aynı şekilde. Burada Fış fış. Darenle mis gibi kokarım. Nami nami oh yok mu başımı kalıyor. Oh! Ağladım ağladım ağladım. Tamam. İsraf etmeyelim. Fotoğraf şimdi gelir. Fış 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 böyle yıkayabiliyoruz elimizi. Burada da aynamız var. Vay be. Oyuncular beni böyle mi görüyormuş dışarıda? Şu tipe bak. <laughs> Şekli şemale bak. Evet, böyle tuvaletimiz var ve yazıyı gördüğünüz gibi. Girmeniz için yapacağım. Çok ayıp. Ben gözümü kapatayım. Ne dünya? Ey Allah! Açın şuraya az. Çık çık. Çık. Allah Allah. Aa. Çok kötü. Böyle. Öf. Çok kötü koktu. Kokusu oyundan buraya kadar geldi yani. Gerçek hayatıma kadar geldi. <laughs> O kadar fazla osurdu ki kokuyor. Burada yılbaşı şeyleri falan var ama yılbaşı kutlamıyoruz biz. Burada böyle bir şey var. Burada cam var. Model. Model. Güzel camlar var. Burada çitler falan var. Çok kullanmıyorum. Burada da bank falan varmış. Burada bir deneriz. Sizinle beraber. Değişik değişik şeyler var bu modda. E diyelim. Ha, buraya böyle bankı böyle birleştirebilirsiniz. Büyük banklar var işte olduğu gibi. Arkadaşlarla böyle oturursunuz. Yaparsınız, oturursunuz işte ne. Ne olur. Keşke yanlarımda Ubeyde de olsaydı ve İsmail abi. Çünkü üçten koydum. Abilerim de Minecraft oynadıkları için buraya Ubeyde abim, buraya da İsmail abim gelirdi. Ama şu an yalnız olduğum için onlar yok. Ama bunu hiçbir zaman Kırmayacağım çünkü abilerim oyuna girince burada onlarla beraber video çekip oturacağız video sonunda. Öyle bir plan var aklımda. Burada yine örnek yapabiliyoruz. Bu arada burada atlayış rampası falan, rampa ne alaka? Havuza atlıyorsunuz ya. Bu arada ben hemen bir şuraya şöyle komutumuzu yazalım. Şöyle. Set day. Tamam, sabah. Piu. Oyunun rengi açıldı be. Burada trambolin gibi zıplayabiliyoruz. Allah! Şöyle. Boing, boing. Cumhuriyet! Evet, böyle atlayabiliyoruz. Böyle. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eminim videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz hemen alttan Muhammed Muaz TV kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açtıysanız kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.